Vallahi hiç para da vermedim, bilmiyorum. Para verdim mi o zaman? He? Hatırlamıyorum. Maya oranı. Ha.
Şey,
1986'da Edirne'ye geldim. Kendim 30 sene falan geçik inşaatta çalıştım. 2018'de işte bu dükkanı başladım, lavaş. Edirne'de böyle bir şeye ihtiyacı vardı. Geldim. Nesip kısmet oldu. Bugüne kadar herhangi lavaşlarda herhangi bir şikayetçi olmadı. Yani kendim olarak ailece çalışıyorum. Eşim, çocuğum. Talep de çok. Yani günde ortalama 500, 600, 700 iş durumuna bağlı oluyor. Ramazan'da genellikle çok oluyor. Kurban Bayramı'nda. Yani Allah şükür bu şekilde.